Ricky Zoom.
Işık gösterisi.
Ve işte bu da efsanevi Willowford'un heykeli. Peki Willowford neden tarihimizin önemli bir parçası? Kim biliyor?
Ben biliyorum. Bıyığından dolayı ona önemli bir hava katıyor.
Pek öyle sayılmaz Loop.
Willowford bu kasabayı kuran kişidir. Tam 100 yıl önce bugün.
Ne güzel.
Ricky'ye bir altın yıldız. <laughs> Bugün Willowford'un kuruluşunun 100. yıl dönümü.
Annemle babam bugün için bir ışık gösterisi hazırlıyor. Çok güzel olacak eminim.
Merhaba, çok kalamayacağız. Işıkları hazırlamamız gerekiyor. Gösteri birazdan başlayacak.
Çabuk olmalıyız. Işık hızıyla. <laughs> Işık hızı. <laughs>
Bütün gün bunu söylemek için bekliyordum.
Aa.
Ben de yardım edeyim mi? Çok istiyorum. Aa, bence iyi fikir, size yardım edeyim.
Teklifin için teşekkür ederim kızım. Ama lamba takma işini ancak büyükler yapabilir.
Aa, peki.
Büyük heykelin ışığını kontrol edebilirsin. Bunun için vaktimiz olmayacak. Pırıl pırıl yanması gerekiyor.
Tamam, yaşasın.
Ama lütfen bu işi çabuk yap. Işık hızıyla. <laughs> Ah, bu şaka klasik oldu artık. Bunu kutlamada söyleyeceğim.
Zoom kamera başla.
Hı? Fakat bu da ne?
Nerede? Ben bir şey görmüyorum.
İşte tam şurada. Ampulün üstünde bir leke var. O leke değil. Su damlası gibi.
Bana daha çok benek gibi geldi.
Artık her neyse onu hemen temizlemem gerekiyor. Rın.
Bekle, sana yardım edeyim.
Bu epey eski bir lamba. Biraz da paslanmış sanki. Bu bir ışık gösterisi. Rengarenk olmalı. Yanıp sönmeli ve dönmeli. Daha iyi bir hale getirmeme izin verirler mi?
Bilmem ki. Bence onlara sormalısın.
Oh, bir şey göremiyorum.
Şimdi çok meşguller. Ama daha iyi bir gösteri olmasına neden hayır desinler ki? Scoot topla, getirin şu lambayı.
Lambayı zamanında getirebilecek miyiz?
<laughs> Tabii ki getireceğiz. Bu eski lambayı şöyle böyleden hu hu bir hale dönüştüreceğiz.
Alet kutusu işe başla. Karşınızda Wheelford lambası 3000.
Neden bu kadar karanlık? Işıklar karanlık olmaz ki. Zaten o yüzden ismi ışık değil mi? <laughs> Henüz çalıştırmadık Loop.
Aa!
<laughs> Böylesi daha iyi. Şimdi tek yapmamız gereken şey bunu geri götürmek.
Hala vaktimiz var. Hızlanalım. Woohoo!
<laughs> Gördünüz mü? Size yetiştireceğimizi söylemiştim. Hadi çıkalım.
Hmm.
Akşamki gösteri harika olacak. Annemler görünce bayılacak. Minik robotlarım hadi. Ah! Ah hayır, lamba gidiyor.
Çabuk ol, yakala şunu. Çarpıp kırılacak. Hala kırılmadı mı?
Göremiyorum. Göz kapaklarım engel oluyor. Hayır.
Çabuk olun, onu yakalamak zorundayız.
Aa!
Oh.
Gidelim.
Bilip'in sepetine girdi. Şimdi dikkatinizi çekerim. Hey!
Aa, hayır, hayır, hayır. Böyle giderse lamba kırılacak ve ışık gösterisi hiç olmayacak.
Şimdi ne tarafa? Yakalayalım şunu Lu.
Evet. Loop biticileri fırla. Sonunda seni yakaladık.
Ha? Neler oluyor? Pizzadaki peynir az mıydı? Yoksa peynir fazla mıydı? Burada mesele peynir, öyle değil mi?
Aa, kutuda lamba var. Pizzanın içine bak.
Ha? Ne? Nerede?
Hayır Blip. Pizzalarının arasında bir lamba var diyor.
Hayır, mümkün değil. Pizzayla asla lamba yenmez. Ağzını acıtır.
Aa, burada değil.
Blip pizzaları teslim ederken düşmüş olmalı. Çabuk olun.
Artık gidebilir miyim? Bir şey deyin.
Nereye gitti bu? İşte orada.
Hayır. Süper roketler, hadi.
Yaşasın, işte bu.
Yaşasın, işte bu. Aa, evet. Loop bir kez daha durumu kurtardı. Siz Loop'a bırakın. Loop'a güvenin, merak etmeyin. Loop hoplar, Loop zıplar, Loop sorunu. Aa, aa, hayır.
Hayır. Evet.
Tam zamanında. Neyse ki sizler yanımdasınız.
Dostlar bunun için değil midir?
Ah, gösteri başlıyor.
Bunu hemen ait olduğu yere götürelim. Çabuk olun.
Hoş geldiniz hanımlar, beyler.
Motorlar ve mobiletler.
Wheelford'un kurtuluşunun 100. yıl dönümü için bütün kasabayı ışıklandırdık.
Yaşasın.
Harika.
Hazır mısınız? Işık gösterimiz başlasın.
Aa, olamaz. Çok geç kaldım. O ampulü yerinden hiç çıkarmayacaktım.
Tabii ki önce Willowford.
Aa! Hayır.
<laughs> Aa, hay aksi, nerede bu kız?
<laughs>
Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bütün gösteriyi bozmuş oldum.
Özür dileriz. Son anda beklemediğimiz bir teknik arıza çıktı.
Aa, biz nerede yanlış yaptık?
Yanlış yapmadınız. Lambayı ben aldım. Özür dilerim.
Neden peki?
Gösteri için güzelleştirmek istemiştim. Çok sıkıcıydı. Onu biraz renklendirmeye çalıştım.
Oh, evet, bu kısmını iptal edebiliriz hayatım.
Kod 54. Kalabalık etmeyin. Lütfen meydanı boşaltın. Yoksa gösteriyi izlemek için bir yüzyıl daha bekleriz.
Işık gösterisini iptal mi edeceksiniz?
Etmeyebilirler. Zoom kamerayı çalıştır hadi.
Zoom kamera başla.
DJ, lambayı ona ver.
Bir kez daha deneyelim. Tabii ki önce Willowford.
Hadi zoom kamera. Evet, zoom-tastic.
Bakın, bazen istenmeden yapılan hataların sonucu
harika olabiliyor. Gerçek Loop. Evet, çok iyiydi. Harika bir şuttu. İşte böyle.
Geliyor.
Ha? Oh.
Babacığım.
Bay Hoopla, bize bir şey var mı?
Evet, var işte burada.
Bilip değil mi bu? Neden yanında Bilip'in fotoğrafını taşıyorsun?
Çünkü ben çocuklarıyla gurur duyan bir babayım. Çocuklarımın fotoğrafını yanımdan hiç ayırmam.
Bana fotoğrafımı gösterir misin? İyi görünüyor muyum? Dilim dışarı çıkmış olanı mı? İşte böyle. <laughs> Ya da böyle.
Dur bir bakalım. Bu Blip, bu da Blip, bu da Blip. Oh, ah, bu da Blip'miş.
Yani benim Fotoğrafım yok mu?
Hayır, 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 hayır. Kesin yolda düşürmüşümdür. Bundan sonra gözümün önünden hiç ayırmayacağım. Her neyse, görüşürüz Loop.
Bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Onun en sevdiği çocuğu bilip.
Aa, belki de iyi bir fotoğrafını bulamamıştır.
Şimdi sen söyleyince aklıma geldi. Ben ne zaman fotoğraf çektirsem üstüm başım pis oluyor.
<laughs> Yani doğru dürüst bir fotoğrafım yok desene.
Evet, hep kirlisin. Hatta şu anda da kirlisin. Uzun zamandır yıkanmıyorsun da.
Aa, çok haklısın. Benim hiç güzel fotoğrafım yok ki.
O halde bir tane çekelim. Şöyle gerçek Loop'u yansıtan bir şey olsun.
<laughs> Gerçek Loop nasıldır bilemem. Ama zorlasam ona benzerim herhalde.
Gel hadi, önce seni temizleyelim. Sonuçta fotoğraf çektireceğiz.
Yıkanmak için hazır mısın?
Hazırım. Yepyeni bir motor oldum. Bakın.
Harika.
Nefesinizi üstüme vermeyin. Parlaklığım bozulmasın.
Peki şimdi nereye gidelim? Güzel bir fotoğraf için arka plan da güzel olmalı. Rüzgarlı burun gayet güzel bir yer.
Oh, evet. Bence de uygun. Evet, rüzgarlı burun. Gidene kadar temiz kalırım herhalde.
Ne tuhaf rastlantı. Loop ne zaman yıkansa fırçalarımı değiştirmek zorunda kalıyorum. <laughs> Şunların pisliğine bakın.
Sen bu fırçalarla mı yıkıyorsun? Böyle kıllı kıllı mı? Bakabilir miyim?
Hayır, Loop, dur.
Bir bakacağım. Göstersene.
Bence değiştirmeye gerek kalmadı.
<laughs> Ben yine kirlendim değil mi? Yepyeni bir motor oldum yine.
Güzel. Bu kez lütfen temiz kalmaya çalış.
Aa, merak etme. Aynı hatayı bir daha yapmayacağım.
Pekala, gitmeye hazır mısın? Wow!
İnanılır gibi değil.
Sen bunu nasıl başardın?
Ben inan bilmiyorum.
Biz şu an Maxwell'in garajındayız.
Rüzgarlı burunsa burada.
Şu kahverengi lekeler de ne?
Onlar çamuru ve kirli yerleri simgeliyor. Bu rotayı takip edersek etraflarından dolanıp böyle gideceğiz. Ve Loop rüzgarlı buruna temiz halde gidecek.
O haritayı daha sonra alabilir miyim? Oradaki çamurlu bölgeye daha önce hiç gitmemiştim. Mutlaka yakından görmem lazım.
Loop, sensin değil mi?
Evet galiba. Bir saniye önce geldim.
Pekala, gidelim. Hadi bakalım. Loop'u temiz tutma operasyonu başlıyor. Gidelim.
<laughs> Bakın, su birikintisi.
Olmaz Loop.
Lütfen şöyle bir geçeceğim. Ne kadar kirlenebilirim ki? Sadece tekerim değecek. Hepsi bu.
Plana uymalısın Loop.
Aa.
Loop, Scootio'dan ayrılma. Çocuklar gelin. Şu topa bir bakabilir miyim acaba?
Ne oluyor?
Siz bu topla dışarıda mı oynadınız?
Bu bir top. Başka nerede oynayacaktık ki?
Evet, üstünde toprak ve çamur var. Bunlar Loop'a bulaşabilir. Uzaklaşın lütfen. Teşekkür ederim küçük hanım ve küçük bey.
Bu kez ucuz kurtuldum.
Gidelim. Oo, bakın.
Ah, doğru ya. Annemler bugün köprüyü temizleyecekti.
Şunu görüyor musunuz? O yön değiştirirken yanından geçmeliyiz.
Buna inanamıyorum. Kirlenmekten kaçamıyorum. Bu kir nereye gitsem beni buluyor.
Kaçabiliriz Loop. Hazır ve fırla. Evet. <laughs> Süper kanca fırla. Oo! Ha? Başardık arkadaşlar. Durun. Bu da ne böyle?
<laughs> Kir, toz, çamur, çukurlar. Her arazi motorunun hayali.
Hey tutun şunu.
Sakın atlama Loop. Temiz kalmak için bir sebebin var.
Çektireceğim fotoğrafı düşün.
Aa evet, temiz kalmam lazım. Çünkü fotoğraf çektireceğim.
Bakın, bu tahtanın üstünden geçebiliriz.
Çok yavaş ve dikkatli ol. Ve sakın çamura bakma.
Anladım. Bunu yapabilirim. Aa, çamura baktım işte. Bu kadar yakınımdayken bakmamak mümkün mü? Ha?
Sen bana bak. Benim yaptığımı yap. Ve temiz şeyler düşün.
Aa, temiz şeyler düşün. Temiz şeyler düşün.
Aa, olamaz. DJ'in babası buraya toprak getiriyor.
Daha hızlı Loop.
Geçtim. Temiz kalmayı başarabilirim değil mi?
Başarabilirsin, evet.
Gidelim. Run!
İşte geldik sayılır. Başarmana çok az kaldı Loop.
Bu sefer cidden başaracağım. Babam fotoğrafıma bayılacak.
Bekleyin, durun. Çamur.
Haritada çamur yok. Yolu kaplıyor mu?
Çamur kontrolörü şimdi kontrol ediyor. Evet, bal gibi de çamur. Gerçek bir çamur. En gerçek çamur. Ama dikkatli olduğumuz sürece... Aa, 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 hayır. Aa, saplandım. Siz bensiz gidin, kendinizi kurtarın.
Seni oradan kurtaracağız. Loop, sen burada kal ve sakın çamura yaklaşma. Süper kanca, fırla!
Bu çamur çok çamurlu. Gitgide dibe batıyorum. İmdat!
Scootio, sen de çek.
Yardım edin.
Loop, hayır. Fotoğrafın kötü olacak.
Onu bu halde bırakamam. Benim dostlarım bütün fotoğraflardan çok daha önemlidir. İticiler, çalışın.
Birazcık daha it hadi.
Oh, teşekkür ederim arkadaşlar.
Ha?
<laughs> Loop, hayır olamaz.
Galiba bir fotoğraf çekimi daha kötü olacak.
Bence hayır. Yine fotoğraf çekebiliriz.
Şimdi mi?
Bana güvenin.
Gülümse Loop.
Bunun Taşımak istemezsen seni anlarım baba.
Ah, yanımda taşımayı çok isterim. İşte bu benim Loop'um. Sana diğer fotoğraflarından daha çok benziyor.
Sende benim diğer fotoğraflarım var mıydı?
Elbette vardı. Sonunda buldum ama en çok bunu beğendim, biliyor musun? Bu çok daha gerçek.
Gerçek Loop'u mu?
Evet, gerçek Loop'u yansıtıyor.
Kimse benden daha çok Loop'a benzeyemez. Durun. Bunu çerçeveye koyacağım. <laughs> Bunu ben nasıl beceriyorum?
Aa, Loop.
Ricky Zoom, Ricky Zoom. Elinden her iş gelir. Macera ve eğlence onun aradığı şeydir.